iki bin on beş iki bin on altı sürecini aslında çok genel olarak öncelikle bir ele almak lazım Cizre'yi anlayabilmek için. Çünkü hem hukuken ciddi bir dönüm noktasıdır hem de siyaseten ciddi bir dönüm noktası. iki bin on beş çözüm sürecinin aslında rafa kaldırıldığı söyleminden sonra aslında öncesinde Haziran seçimleri sırasında yaşanan bombalamalar, IŞİD saldırılarını da dikkate alırsak aslında Cizre'ye doğru giden süreçte devletin sistematik olarak aslında yerellerden, bu ifade ettiğiniz Cizre ilçesi, Sur ilçesi gibi yerlerden değil, genel merkezi kararla alınmış olan bir karar olduğunu biz görüyoruz. Çünkü verilere göre iki bin on beş iki bin on altı yılları arasında yüzlerce ilçede, köyde, mezrada, bazen ayları bulan, bazen sadece günübirlik ya da bazen haftalık süren sokağa çıkma yasakları adı altında e, uygulanan bir idari işlem gibi görünen ama aslında operasyonel askeri bir faaliyet olduğunu biz görüyoruz. Ve bunun da e, tek dayanağı aslında e, Türkiye'deki mevzuata göre İl Özel İdaresi'ndeki bir madde. Yani devlet bu maddeyi e, dikkat, yani bu maddeyi kullanarak tedbir amaçlı olarak aslında e, istediği e, birçok bölgeye, ilçeye, bazen köylere e, süresiz, aralıksız e, sokağa çıkma yasakları adı altında e, idari bir işlem başlattı ve bu idari işlemden sonra e, yoğun bir şekilde aslında yaşanan bir operasyon süreci devletin gözüyle aslında yaşandı. Bir çatışma süreci yaşandı ve bunun içerisinde, bu sistematik süreç içerisinde en önemli, daha doğrusu en çok zarar gören ya da insan hakları alanında en çok değerlendirmesi gereken yerlerden bir tanesi de Cizre oldu. Cizre ilçesinde yasak süreci iki dönem olarak aslında yaşandı. Birinci dönem Eylül iki bin on beş dört ile on iki Eylül arasındaki süreç. Bu süreçte yirmi bir kişi yaşamını yitirmişti, onlarca kişi yaralanmıştı ve bu süreçte hayatını kaybedenlerin hemen hemen hepsi keskin nişancıların hedefi olması nedeniyle hayatını kaybetmişti ki bunlar arasında otuz beş günlük bebek de vardı. Yine yetmiş beş yaşındaki yaşlı insanlar da vardı. Eylül ayından Aralık ayına kadar, ikinci dönem denilen yasak sürecine kadar ki aralıkta da tabii birden fazla kez devlet sokağa çıkma yasağı ilan etti. Bu aralıkta da devletin aslında yasak sürecinde yürüttüğü bir sürü, yani yüzlerce gözaltı gerçekleşti. Yaralan, yaralananlar oldu, kimi patlamalar gerçekleştiği için hayatını kaybeden sivil insanlar da oldu. Ancak dönüm noktası diye ifade edilen aslında on dört Aralık'ta ilan edilen ve iki Mart iki bin on altıya kadar devam eden yetmiş dokuz gün süren e, sokağa çıkma yasağı sürecinde de aslında e, bu yaşanan e, devletin hazırlık yaptığı, ara ara denediği sürecin aslında bir e, miladı ya da işte en üst sınırı olarak gösterildi. Çünkü yani yasak ilanı hem çok kısa bir sürede ilan edildi, hem ilan edildikten hemen sonra çok ciddi bir şekilde ağır silahlarla Cizre ilçesinin aslında mevcut tepelerine konuşlanarak ilçenin hemen hemen hepsi, yani üç büyük mahalle diye ifade ediliyor ama hemen hemen hepsini içerisine alan süreçte ciddi bir bombalama gerçekleştirdi. Bu bombalar sonunda aslında yetmiş dokuz gün süre boyunca insanlar susuz, elektriksiz, temel gıdaya erişemeden, doktora gidemeden ya da kronik hastalar ilaçlarına erişemeden, gebe kadınlar doğumla ilgili sürecin hiçbirini yaşamadan tamamen olağanüstü halinde biraz üstünde tam bir savaş hali yaşanmış oldu bu kadar gün boyunca. Ve orada aslında iki yüz bini aşan bir nüfus etkilendi bundan tamamıyla olarak baktığımızda. Ve bu yetmiş dokuz gün süre içerisinde sizin de ifade ettiğiniz gibi şu an maalesef henüz net bir rakam olmasa da üç yüzü aşkın insanın hayatını kaybettiğini ve bunlar sadece sivil. Yani devlet görevlilerinin, güvenlik güçlerinden kaç kişinin hayatını kaybettiğini biz halen bugüne kadar bilemiyoruz. Çünkü devletin hiçbir mekanizması, yani ne Genelkurmay ne İçişleri Bakanlığı bu konuda resmi net bir açıklama yapmadı. Ve bu yetmiş dokuz gün süren yasak süreci içerisinde yine aynı şekilde keskin nişancı hedefi olması nedeniyle hayatını kaybedenler oldu. Yine aynı şekilde devletin bombalamaları sırasında evlere isabet edilen mühimmatlar nedeniyle yaralananlar oldu. Yine gebe olup aslında doğum esnasında doğumunu yapamadığı için çocuğunu kaybeden kadınlar oldu. Yine aynı şekilde kronik hastalar hastaneye erişemediği, ilaca erişemediği için çok ciddi sağlık problemleri oldu ve yüzlerce ev yıkıldı. Ama bunun da ötesinde Cizre'de toplumun hafızasına, bizlerin hafızasına kazınmış, bodrum olarak ifade edilen, aslında dünyada da eşi benzeri az görülmüş aslında bir tekil ölüm değil, bir insanlığa karşı suç olarak ifade edebildiğimiz toplu ölümler, katliamlar gerçekleşti. Ve bu sürece doğru giderken, yani üç ayrı adres olarak ifade edilen bu bodrum sürecinde devlet bile bile aslında bu her üç bodrumdaki kişilerin, yani rahmetle anıyoruz tabii ki Mehmet Tunç'un, Mehmet Yavuzel'in, yine Derya Koç'un ayrı ayrı telefona bağlanarak kim H D P milletvekilleri aracılığıyla, basın aracılığıyla bulundukları adresi ifade eden, yaralıların durumunu ifade eden, kaç kişi olduklarını ifade etmesine rağmen bununla ilgili hem Anayasa Mahkemesi'ne hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne derneğimiz avukatları aracılığıyla ya da diğer sivil toplum kuruluşlarının avukatları aracılığıyla yapılan tedbir başvurularına rağmen maalesef ki bu insanlar kurtarılamadı ve bu her üç bodrumda yaşanan toplu katliamda özellikle birinci bodrumda yanarak hayatını kaybeden onlarca insanımız oldu. Yani aslında bu süreci ikiye ayırmak lazım. Yani birincisi bu katliamın önlenmesi için yürütülen hukuki süreç var.
Bir de bu katliam gerçekleştirdikten sonra yaşanan hukuki bir süreç var. Yani bu katliam daha yaşanmadan, yani insanların kimisinin yaralı olduğu, kimisinin bitkin halde olduğu ve hayatını kaybedenlerin de olduğu bilinen adreslerde Ocak ayından itibaren aslında Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'ne kimi tedbir başvurularında bulunuldu. O süreçte bu kişilerin sağlığa erişilmesi, devletin bombardımanı durdurması, bu insanların bulundukları adresten çıkarılmasına ilişkin. Anayasa Mahkemesi bu tedbir başvurularını reddetti ve Anayasa Mahkemesi'nin reddetmesinin üzerine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurular yapıldı ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kimi başvurularda kabul kararı verdi. Ve bu kişilerin sağlığa erişmesi gerektiğini, devletin bunların bulunduğu adresten çıkarılması yükümlülüğü olduğunu yaşam hakkı bağlamında e, karar verdi. Lakin bu tedbir kararlarına rağmen e, hakkında tedbir kararı verilen sekiz kişiden sadece e, Helin Öncü kurtarılabilmişti. Diğerleri yine aynı şekilde hayatını kaybetti ve AİHM'in tedbir kararına rağmen e, her üç bodrumda e, hepimizin bildiği üzere maalesef ki e, yaşamını kaybetmişlerdi ve yine beş Şubat akşamı iki bin on altı tarihinde hepimizin bildiği T R T Haber e, skandal bir şekilde bir e, altyazı geçerek işte Cizre'de e, bir adreste altmış terörist etkisiz hale getirildi diye bir haber yapmıştı. Bunun üzerine zaten beş Şubat tarihli bir haberdi. Bunun üzerine e, Bodrum'da olan kişilerin öldürüldüğü, katledildiği ortaya çıkmıştı ama aynı gün sabahında bu haber geri çekildi. Devlet bunu inkar etti. Sonrasında zaten sokağa çıkma yasağı iki Mart'ta kalktı. Bu aradaki süreçte de e, maalesef ki bu kişilerin cenazelerinin e, Mardin, e, Silopi, Urfa, Antep, Cizre'nin kendi hastanesinin bir sürü morguna dağıtıldığını bizler gördük. Ve bu süreçte maalesef devlet ne bunların yaşam hakkının korunması, sağlığa erişimleri, bu kişilerin kurtarılması konusunda gerçek anlamda hukuki bir sürecin sorumluluğunu yerine getirdi. Bu ölümler gerçekleştirdikten sonra bile mesela otopsi süreçleri, bu kişilerin cenazelerinin aileleri teslim süreci gerçek anlamda tam bir insanlık dramı, yani ifade edebildiğimiz bir süreç. Tam da o süreçte devlet adli tıp yönetmeliğini değiştirdi ve dedi ki on beş gün içinde teslim alınmayan cenazeleri ben kimsesizler mezarlığına gömerim. Bunun üzerine maalesef ki birçok cenaze tanınmayacak durumda olduğu için, yani e, yanma nedeniyle ya da işte patlayan mühimmatlar nedeniyle tanınmayacak durumda olduğu için kimsesizler mezarlığına gömüldü. Yine bu, bu, bu süreçte birçok aile maalesef ki teşhis, yani kimsesizler mezarlığına çocukları gömülmesin diye bu hastanelere gidip teşhis yapmak zorunda kaldı. Birçok cenazeyi teşhis etmek zorunda kaldı. Yine bu süreçte birçok cenazenin maalesef karıştırıldığı, adli tıptan gelen kan örneklerinin ailelere geç haber verildiği, karışan cenazelerle ilgili devletin, savcılıkların etkin bir soruşturma yapmayarak süreci hızlandırmadığı, ayları bulan Cenazenin verilmediğini biliyoruz. Halen şu ana kadar on dört cenaze öldüğü bilinmesine rağmen, hayatını kaybettiği bilinmesine rağmen ailelerine teslim edilmediğini en azından bizim yaptığımız hukuki çalışmalardan şu ana kadar tespit edebildiğimiz bir süreçti. Ondan sonra cenazenin teslim sürecinden sonra da e, hukuki anlamda devletin yapması gereken, yani hem kendi iç hukuk mevzuatına göre hem uluslararası bilhassa insan hakları sözleşmesine göre etkin bir soruşturma yapmaktır. Nedir etkin soruşturma? Bu insanların hayatını kaybetmesine gerçekten sebep olan neden neydi? Kimler bunun sorumluluğundadır? Bu ölümler nasıl gerçekleşti? Bu ölümlerin gerçekleşmesiyle ilgili her türlü bilimsel etkin bir soruşturma yürütmek zorundaydı. Tabii ki bu soruşturmanın en önemli ayağı da e, güvenlik güçlerinin soruşturulmasıydı. Yani bu ölümlerin gerçekleştirilmesinde. Lakin e, toplu ölümler olmasına rağmen savcılıklar her bir ölümü ayrı ayrı soruşturdu. Yani her hayatını kaybeden biri için ayrı bir soruşturma açtı. Bizim birleştirme taleplerimizi görmezden geldi ve her bir ölümü e, tekil bir ölüm gibi ele alarak aslında o toplu ölümü gizlemeye, yani katliamı gizlemeye çalıştı. Yine hiçbir dosyada, hiçbir bugüne kadar ki hayatını kaybeden hiçbir dosyada tek bir güvenlik gücün, güçlerinden hiç kimsenin, ne jandarma ne polis ne de operasyona katılanlarla ilgili hiçbir ifade almadı. İçişleri Bakanlığı'na o süreçte, yani yetmiş dokuz gün boyuncaki süreçte bizler hem Cizre ilçesine yazılan yazılamalardan, hem kimi anonim Twitter hesaplarından, hem biliyorsunuz ki insanların evlerine girilerek kimi yazılı mesajlar verilmişti oradaki isimlerden, yine aynı bu güvenlik güçlerinin gövde gösterisi gibi, şov gibi Instagram ve Twitter hesaplarından kimi tugayların ve birimlerin katıldığını biliyorduk. Bunlarla ilgili İçişleri Bakanlığı'ndan hangi birimler katıldı, kaç kişi bu operasyonu yürüttü, bununla ilgili hiçbir bilgi savcılık tarafından istenmedi. Yapılan tek şey kimi dosyalarda sadece müşteki olan aileleri çağırmak, aileleri dinlemek, bu kişiyle ilgili yakalan, yani hayatını kaybettiği adreste yapılan aslında hukuken eksik olan delil araştırması ve yine Cizre'de hemen hemen birçok dosyada gördüğümüz kimi gizli tanık ve açık tanık beyanlarını dosyalara koyarak bu kişinin örgüt üyesi olduğu konusunda aslında aleyhe delil toplamak oldu. Ve bu sürecin sonunda gerçek anlamda bir hukuki süreç yürüttüğünü biz söyleyemeyiz. Devlet açık bir şekilde, yani soruşturma süreçlerinin hukuki anlamda taraflı bir şekilde e, hukuken gerekliliğinin çok dışında ahim standartlarına uymayacak bir şekilde etkin bir soruşturma yürütülmeyerek bugüne kadar getirdi. Halen hukuki süreci bizler dernek adına takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi Özgürlük İçin Hukukçular Derneği aslında hem Cizre iki bin on beş iki bin on altı sürecinden sonra yaşanan birçok hukuksuzluğa, yaşanan birçok insan hakları ihlaline müdahil olmaya çalıştı.
Buraları hem ziyaret edip raporlar yayınladı hem de hukuki süreçlerine müdahil olmaya çalıştı. Bunların en önemlisi Cizre'deki yaşanan hukuksuzluk oldu. Bizlerin dernek adına şu ana kadar birinci yasak süreciyle ilgili halen takip etmeye devam ettiğimiz yirmi bir dosyamız var. Cizre'de hayatını kaybedenlerle ilgili. İkinci yasak sürecinden de yüz yirmi iki dosyaya şu an hali hazırda bakıyoruz. Dernek adına takip ediliyor. Ve bu dosyalarda dernek raporlama faaliyeti dışında bunların soruşturma süreçlerini yürüterek, gerekli itirazları yaparak tabii ki anayasa ve A İ H M süreçlerini takip etmeye çalışıyor. Bu, bu takip ettiğimiz dosyaların aynı zamanda hukuksal olarak gerekli olan diğer başvurularını da bizler yapıyoruz. Bilhassa ilk aşamalarda bu cenazelerin ailelere teslim edilme süreçlerinde biraz daha etkin bir çalışma yürüttüysek de sonraki süreçte şu an soruşturma aşamalarını, savcılık aşamalarını ya da idare mahkemesi aşamalarını ve soruşturma aşamalarında verilen kararlardan dolayı da şu an Anayasa Mahkemesi sürecini takip etmeye devam ediyoruz. Tabii ki bu hayatını kaybedenlerin hepsinin dosyası değil. Yani bizde şu ana kadar bizim takip ettiğimiz dosya sayısı bu ve bizlerin şu an yaptığımız değerlendirmeler bu dosyalardan ortak olarak çıkan değerlendirmeler.
Evet, bir de yaşamını yitirenler örgüt üyesi olarak e, adlandırılarak hukuka uygun bulundu. Bu konuda ne söylemek istiyorsunuz?
Yani ben şimdi bir soruşturma sürecini devletin nasıl yaptığını ifade etmiştim. Yani bir toplu, özellikle toplu katliamın ve diğer hayatını kaybedenlerin hepsini devlet tekil ölümler olarak ele aldı. Aslında bir yetmiş dokuz gün boyunca o ilçede ne oldu? Bu hayatını kaybeden kişinin ölümüne gerçekten sebep olan şey neydi? Yani bu bunun etkili bir şekilde soruşturulması için hem idari sorumluları, hem hukuki sorumlulukları, hem askeri sorumlulukları, hem de siyasi sorumluların tespit edilmesi lazım. Lakin savcılıklar e, olaya sadece tek bir ölüm şeklinde baktı. E, normal bir e, adli vaka gibi aslında değerlendirdi. Ve tem, temel aldıkları şey şu oldu. Bu kişi e, daha önce bir dosyası var mıydı? Bununla ilgili gizli tanık, açık tanık beyanı var mı? Bu kişinin hatta ailesinden kendilerine göre örgütle bir teması var mı yok mu? Ve bu kişinin mesela nasıl öldüğüne dair mesela keskin nişancı ölümü örnek veriyorum, gerçekleşmiş. Mesela adli tıp raporu uzak atış yakın atış mesafesi tayini bile yapmamış. Ya da Bodrum'da hayatını kaybeden dosyalarımızda günlerce o cenaze orada bekletilmiş. Ama hangi gün bu kişi hayatını kaybetti ya da yanarak hayatını kaybetti? Buna sebep olan madde neydi bilimsel olarak bu yanmaya sebep? Bununla ilgili hiçbir araştırma yapmaya savcılık yanaşmadı. Bizim birçok taleplerimizi işleme bile koymadı. Gerçek anlamda operasyonel faaliyetin, yani o ölüme sebep olan e, mühimmatın araştırılmasına dönük hiçbir tespit yapmaya yanaşmadı.
Sadece bununla ilgili, bunlarla ilgili bu kişiler zaten sokağa çıkma yasağı sürecinde o tarihte orada kalmışlarsa, yani direkt savcıların mantığıyla bak baktığımızda bunlar ya örgüte yardım için orada kaldı ya da savaşçıydı ve hayatını kaybettilerse, ki bu bodrumda bulunan herkese aynı mantıkta bunlar e, örgüt üyesi mantığıyla yaklaşarak aslında ölümlerin devlet tarafından yapıldığını kabul ediyor. Yani nihai olarak verilen kovuşturmaya yer olmadığına kararlarında, takipsizlik kararlarında evet bu kişiler hayatını kaybetti. Lakin bunlar savaşçıydı. Savaş esnasında bize saldırdı güvenlik güçleri. Bu meşru müdafaa kapsamında biz bunları öldürme kanuna göre öyle bir hakkımız olduğu için gerçekleştirdik. Lakin ne Türkiye'nin kendi mevzuatı, bak özellikle altını çiziyorum, kanuna göre bir orantılı ölüm olduğu söylenemez. Yani sizin e, bombalamalarla ki lav silahlarına kadar bile kullanıldığını biz kimi e, telsiz kayıtlarından biliyoruz. Yani çok ağır silahlar kullanıldı ve orantılı bir ölüm olduğunu kimse iddia edemez. Bununla ilgili hiçbir araştırma yapmadan tek başına e, tanık, tanık beyanlarına dayanılarak verilen bu kararlar tabii ki bizce hukuka aykırı ve biz bunlara itiraz ediyoruz. Ki şunun altını da çizeyim. Mesela e, bizim şu ana kadar takip ettiğimiz yüz yirmi iki dosyada doksan dokuz dosya hakkında takipsizlik kararı verildi. Bunlardan sadece dokuz dosyamız hakkında daima arama kararı verildi. Yani faili belli değil diye ifade ettikleri dosyalarda. Geri kalanlar aslında baktığımızda yüzde doksanlık bir oranında devlet dosyaları kapatmak, etkin bir soruşturma yapmamak, gerçek faili bulmamak için e, bilinçli bir şekilde diretiyor ve direniyor. Bizim bu kararlara yaptığımız itirazlar da yine suç ceza hakimlikleri tarafından reddediliyor. Şu ana kadar bu dosyalarımızın hemen hemen hepsi Anayasa Mahkemesi'nin önünde bekliyor ve Anayasa Mahkemesi'nin bir karar vermesi gerekiyor. Bu dosyalar bakımından yaşam hakkının ihlali, etkin soruşturma yükümlülüğünün yerine getirilip getirilmediğine dair bir karar vermesi bekleniyor. Bizim Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğümüz dosyalarda da belli bir süreç kat edildi. Orada da artık Adalet Bakanlığı'ndan başvurularımıza cevaplar gelmeye başlıyor. Onlara da cevap veriyoruz. Ve bu süreçte de mesela soruşturma sürecinde ne kadar kimi bilgilerin üstü örtülmeye çalışıl, çalışılma mantığının aynı şekilde Anayasa Mahkemesi'nde olduğunu da görüyoruz. Bakanlık cevap veriyor ve diyor ki biz Cizre ilçesinde sokağa çıkma yasağını ilan etmek zorundaydık. Çünkü bir olağanüstü hal vardı, güvenlik kaygısı artık yitirilmişti, insanlar hayatını kaybediyordu. Biz bu sokağa çıkma yasağını ilan ederken herkese gıda yardımı yaptık, insanların sağlığa erişmesini sağladık. Bununla ilgili bir sürü veri veriyor. Lakin biz o süreçte Tabipler Odası'nın yine Mimarlar Mühendisler Odası'nın, yine hukuk örgütlerinin yapmış olduğu birçok rapordan biliyoruz ki zaten devlet hastanesinin hemen hemen tamamı güvenlik güçlerinin gözetimindeydi. Yani bir hastaneye gidebilmek bile bu kadar e, imkansızken e, verilen e, bilgiler tamamen çarpıtılmış, gerçeği yansıtmayan bilgiler ve operasyon, yani onların deyimiyle yürütülen askeri operasyonla ilgili hiçbir veri yok. Sadece biz o e, binaların Cizre'de bir harita yapıldığını, bu haritada her bir binanın bir isimlendirme, işte isimlendirmeye gittiğini, işte Sur Mahallesi ise S bir, S iki, S üç gibi ya da işte Cudi Mahallesi ise C'den, işte C birden başlayıp C bilmem kaça kadar giden bir isimlendirme yaptığını sadece biliyoruz ve bu isimlendirmeler dışında gerçek anlamda hiçbir bilgi vermiyor. Mesela biz o süreçte her ne kadar hiçbir kamera kaydı yok diye savcılıklardan cevap geliyor. Mesela MOBESE kamerası yok diyor, askeri kamera yok diyor. Bununla ilgili bilgi geliyor ama biz devletin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne sunmuş olduğu evraklardan biliyoruz ki operasyonda yürütülen her bir askeri arabanın kendi kamerası var. Ve yaşanan her bir görüntü aslında çekildi ve duruyor. Ama bunların hiçbiri dosyalara sunulmadı. Veyahut telsiz kayıtlarını mesela bilhassa biz talep ediyoruz. Ee, özellikle bodrumlarla ilgili süreçteki tarihler aralığında o adreslerin ne kadar bombalandığının gerçek anlamda ortaya çıkması için bu telsiz kayıtları parça parça gönderiliyor da hiç gönderilmiyor. Yani bu şekilde bir yaklaşım e, savcılıklar tarafından gösterildi. Anayasa Mahkemesi, Adalet Bakanlığı da aynı yaklaşımı maalesef ki gösteriyor. Ve biz şu an Anayasa Mahkemesi'nin vereceği karara göre ya bir ihlal kararı çıkacak, biz yeniden ilgili savcılıklara dönüp yeniden soruşturma başlatacağız. Yeni baştan bir soruşturma. Tabii bu sefer etkin olmasını sağlayacak şekilde. Veyahut Anayasa Mahkemesi bu hususta bir red kararı verecek ya da olumsuz bir karar verecek. Bunun üzerine biz yeniden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yoluna gideceğiz. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yapılan başvuruları girişte de ifade ettim. Bunlar henüz birinci, ikinci, üçüncü bodrum diye tarif edilen üç adresteki bulunan kişilerin hayatta olduğu ve sağlığa erişip oradan çıkmayı talep ettikleri başvurulardı. AİHM ilk baştaki başvuruları Anayasa Mahkemesi'ne yönlendirmişti. Ancak Anayasa Mahkemesi red kararları verince AİHM nihai olarak tedbir kararını kabul etti. Ancak bu tedbir kararları uygulanmadı. Normalde prosedür olarak bu kararların artık AİHM'in önünden çıkması gerekirdi ve Anayasa Mahkemesi'ne gönderilmesi bekleniyordu. Lakin AİHM dedi ki benim tedbir kararıma rağmen Türkiye bu tedbiri uygulamadı. E, iddia edilen haklar, e, yaşam hakkı ihlali çok ağır bir süreç, yani ağır bir hak ihlalidir. Ben bu dosyaları görüşmeye devam edeceğim diye bir karar verdi. Ve hep kamuoyunun da bildiği üzere bir e, süreci devam ettirdi. Dosyaları kapatmayarak ve duruşma günü bile verdi. iki bin on sekiz Kasım'da biz e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne duruşma yapılarak Bir kabul edilebilirlik incelemesine katılmıştık. Ve o süreçte de aslında bu yaşanan sürecin açık açık devletin planlı, sistematik bir hazırlığı süreci sonucu olduğunu, tek başına Cizre'den ibaret olmadığını, hayatını kaybeden kişilerin hukuk, yani hukuken kurtarılabilir bir noktadayken devletin bunları katlettiğini, bile bile katlettiğini ifade ettiğimizde o süreçten sonra AİHM bir kabul edilebilirlik kararı verdi. Ve dedi ki ben Avrupa Anayasa Mahkemesi'nin hala etkili bir karar verebileceğine inanıyorum. Ve Anayasa Mahkemesi'ni hala etkili bir iç hukuk yolu olarak görüyorum. O nedenle dosyalarınızı tekrar yani kabul edilmez buluyorum. Anayasa Mahkemesi sürecinden sonra yeniden gelebilirsiniz anlamına gelen bir karar verdi. Bizim zaten o süreçte başvuruları yapılan, tedbir başvuruları yapılan dosyaların bir kısmını biz halen takip ediyoruz. Bunlar Anayasa Mahkemesi'nin önünde. Anayasa Mahkemesi yeni bir karar verdiğinde tekrardan AİHM'in kapı, yani kapısında tekrardan çalıp gideceğiz aslında. Yani bu süreçte AİHM'in bu şekilde davranması aslında bir zaman kaybı yaratmış oldu bir yönüyle de. Çünkü bu başvuruları tarafında tutarak ve bir karar vereceğini ifade ederek aslında aynı zamanda ciddiyetini göstermiş oldu. Ama nihai olarak kabul edilemezlik kararı vererek o ciddiyetini biraz bence yani kaybetti. O dosyaları bekletebilirdi. Anayasa Mahkemesi'nin erken karar vermesi için Anayasa Mahkemesi'ni zorlayabilirdi. Bu bir zorluk, yani bir baskı aracı haline getirebilirdi. Ancak bunu tercih etmedi ve kararını yedi Şubat iki bin on dokuzda, yani Bodrumların yaşandığı günde verdi. Yani bu da çok acı aslında aileler bakımından. Aileler o gün mezarları başında evlatlarını, kardeşlerini almaya giderken aslında aynı gün AİHM'e vermiş olduğu kararı da öğrenmiş oldular iki yönlü bakarsak. E, aradan iki yıl geçti, hatta üçüncü yılımıza gidiyoruz. Anayasa Mahkemesi hala bir karar vermedi. Nasıl bir karar vereceği de hukuken belli değil açıkçası, nasıl bir yönde karar vereceği. Lakin e, vereceği, vereceği her bir kararın tabii ki hukuki bir sonucu olacak. E, bu süreçte yeniden ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ya da Birleşmiş Milletler'in bir mekanizması da olabilir. Yeniden uluslararası bir mekanizmaya her halükarda taşınacak. Bu uzun bir süreç e, maalesef, hem aileler açısından, yani bunu mağdurlar açısından bunu takip etmesi çok uzun bir süreç gerçek anlamda, hem de hukuken baktığımızda aslında adalete erişimin ne kadar zor olduğunu, yani cezasızlık politikasının ne kadar yıllara yayıldığını biz görüyoruz bu süreçte ve tabii ki bu uzun sürecin yaratmış olduğu tahribatlar da var.
Son olarak da şunu sorayım. Hala bulunamayan on dört tane cenaze var. Buna ilişkin bir gelişme var mı?
Ee, yani şöyle ifade etmek gerekiyor. Ee, Cizre sokağa çıkma yasağı sürecinde hayatını kaybedenlerin e, otopsileri tek bir e, merkezde yapılmadı. Bu da bilinçli bir şey olduğunu biz ifade ediyoruz. Çünkü hani yer olmadığı, gerekli teknik imkan olmadığı sebebiyle bu yapıldı ama Mardin, Urfa, Antep, Malatya'ya kadar cenazeler dağıtıldı ve aileler hemen hemen hepsine gidip teşhis yapan aileler bile var. Kimisinin kan örnekleri bir hafta on günde gelirken kimisinin ayları buldu. Kimi cenazelerde kan örneği gelmesine rağmen ailelere çok geç haber verildi. Gerçek anlamda bir mağduriyetin bir parçası bence bu tespit ve cenazelerin teslim süreçleri. Ancak kan örneği vermesine rağmen bulunan cenazelerle eşleşmeyen aileler var. Veyahut kan örneği verdikten sonra eşleşip sadece vücudun tam hali değil, sadece kimi uzuvları ya da işte kimi parçaları bulunan cenazeler var. Ve şununla ilgili de savcılıklar cenaze tespit edilmediği için dosyayı kapatıyor. Bununla ilgili bir kayıp başvuruları yapıyoruz. Hani cenazenin bulunmadığına dair. E, lakin halen bununla ilgili bir gelişme kat etmiş değiliz. E, kamuoyunda bilmiyorum ne kadar bilginiz vardır. E, yasak ilan, yasak kaldırıldıktan sonra bilhassa birinci ve ikinci bodrum, üçüncü bodrum olan bölgede e, Cizre'de mesela merkezde TOKİ yapılmadı. Ama bu üç bodrumun olduğu Cudi Mahallesi'ndeki bölgede, Cudi ve Sur arasında, Sur Mahallesi arasındaki bölgede devlet e, bir TOKİ inşaatı yaptı. Ve oraya e, insanın ha, gerçekten e, o katliam hafızasını yok etmek için Cizre'nin yeni yüzü diyerek e, birçok billboardla, işte Çevre Şehircilik Bakanlığı aracılığıyla reklamlar bile yapıldı ve bu üç adresin bulunduğu alan şu an tamamen TOKİ. O alanlar yıkıldı ve o alanlar yıkıldıktan sonraki TOKİ aşama, yapım aşamasında kazı esnasında birkaç cenaze tespiti bulunmuştu. Bunlarla ilgili de eşleşme ve te, te, ailelere teslim gerçekleşti. Ancak buna rağmen hala on dört cenaze kayıp. Yani bununla ilgili net bir şey söylemek çok zor. Ancak şöyle bir durum var. Yani biz özellikle ikinci bodrumda daha yasak kalkmadan önce bir yıkım gerçekleştiğini biz biliyoruz. Ve bunlarla ilgili molozlar Cizre'de Dicle Nehri kenarının bir bölümüne yıkılmıştı ve orayı şu an park yaptılar. Yani o molozların yıkıldığı yer şu an insanların gittiği yeşil alan olarak ifade ettikleri bir alan. O alanın açılması, yeniden molozların tasniflenmesi ve olası cenazelerin tespiti için biz birden fazla kez başvuru yapmıştık. Ancak bu başvurular kabul edilmedi. Zamanında hani gerekli incelemeler yapılmıştır, zaten tespit edilmiştir şeklinde cevaplarla bu incelemeler reddedildi ve şu ana kadar ifade ettiğiniz cenazelerle ilgili kayıp süreci devam ediyor. Aileler ısrarla E, yani birden fazla kez kan vermek de istiyor. Ancak e, savcılıkların tutumu belli. Adli Tıp Kurumu zaten bu örnekleri kaydediyor. Olası bir durumda dönüş yapılacaktır diye. Ancak halen netleşen bir durum değil. Bizim takip ettiğimiz dosyalar bakımından süreç bu. Ancak bizim halen takip etmediğimiz, yani bizim takip etmediğimiz diğer dosyalarda da kayıp durumları var mıdır? Açıkçası şu an bilecek durumda değiliz. Çünkü Cizre ilçesinde hayatını kaybedenler sadece Cizre'nin kendi oranın vatandaşları, oranın ilçedeki sakinler değildi. O süreçte farklı birçok bölgeden gelen bilhassa üniversite öğrencileri olmuştu. Yani kamuoyunda bildiği ve sokağa çıkma yasağının ilanından bir hafta, yani bir hafta bile değil aslında, birkaç gün öncesinden birçok yerden Cizre'yle dayanışmak için gelen üniversite öğrencileri yasak ilandan dolayı ilçeden çıkamamışlardı. Ve hayatını kaybedenler arasında bu üniversite öğrencileri de aynı şekilde. Bunun içinde İstanbul'dan, İzmir'den, Van'dan, Adana'dan, Ankara'dan, çok farklı yerlerden öğrencilerin hayatını kaybettiğini bizler biliyoruz. Bu süreçte yani sonuç olarak ifade edersek devlet bu katliamın ve ölümlerin aydınlatılması konusunda hukuki hiçbir sorumluluğunu yerine getirmedi, etkin bir soruşturma yürütmedi. Aksine bu kişilerin ölümlerinin üstünü örtme, gizleme, dosyaları kapatmaya dönük bir refleks içinde hareket etti. Şu ana kadar takipsizlik itirazlarımız da reddedildi. Dosyalar Anayasa Mahkemesi'nin önünde. Anayasa Mahkemesi'nin vereceği nihai karara göre aslında ya yeniden soruşturma